Yanan resim, yalan resim, cici nevresim, sezon evresi, insan delisi, kursak trevesi, soytarının kesisin sesi, vakitsiz horozu kestim yedim, temiz elbiseni kirlet getir, iyilikleri gebert, pislikleri getir, öfke arada bir, pasif agresif, yanıyor tenim, yanıyor zihnim, yakıyor genzi, kanıtla dedi intihar ettim gençtim, umutlar bana vermiyor geçit, saat yatsıyı bile unutup geçti, Habil Kabil, kardeş katli, karga ebabil, mezar deşti, beden çürüdü, beden birleştir, hayat küçük, onu şiirleştir, ben deli değilim, bunu basitleştir, canavarlar varlar, bunlar bana eştir, yarama tuz bastım, iyice bir değiştim, sokaklarda serseri, ayaş bir keştim, dünyayı ayağımın altına aldım, gezdim, bu mikrop hayattan iyicene bezdim, aşkı unuttum, mikrofonu seçtim, depresyon yok ama saçları kestim, korkuları ezdim, rapim benim ezgim, yaşlandım ama gencim, siyahi bir zengin, ben beyaz seçtim, beyazım yoktur dengim, düzenli, düzensiz, bu benim ahengim, siyahı sevdim, beyaz rengi ezdim, diğer diğer gezdim, tebessümleri hançerleyip kestim, kısa sürdü sevincim, zengin bir dilenci, fakirlerden dilendi, acımak bitti, merhamet bitti, işler resif, yandı tüm resim, cezaevi evreni, agresifim pasif, gözümde ıslanıyor nostaljik resim, güvercini boğdum kaldı iç sesim, ruhumu ikiye böldüm sönmedi hevesim, yağmur yağınca yeşermedi sevincim, karga çatık kaşları, bakışlar hazin, işler resif, pasif agresif, her şeyi salladım gitsin diye, hepsi de söndü döndü küle, istemim sadece kırmızı güle, noktalar fazla bas virgüle, fikirlerimi Asya'da vur sürgüne, hem davul bile dengi dengene, eşlik etme dünya hengine, herkesin rengi kendine, siyah beyaz denktirler, bozma bozamazsın bozulmaz, demir gibi yıkılmaz, kalpler mühürlü, full bas ahengimi bozamaz, mürekkebim bitmez, ben söylemeden bitmez, resim yanıyor sönmez, agresifim dinmez, güç yükselir inmez, silgi mürekkebi silemez, düzelsin dersin düzelmez, yani pes, yani kes, kalmadı hiç heves, duman olur bize nefes, dünya altından kafes, karga parçalar kafes, renkler solsun fark etmez, siyah gri beyaz vites, erdem yok bak geri vites, dünya batsın istemez, sokaklar suskun çilekeş, çile gez, çile gör, çile bitmez çile gör, yeşil beyaz rengi gör, gri görüyor gözü kör, görmezden gel ama derler kör, bencillik yapma ayır böl, siyah beyaz duvar ör, derin gelir sana bin göl, pasif agresif gerçeği gör, etrafına duvarlar ör, yalnızlığın verdiği huzuru gör.
Purchase your track today.